Maşacığım, daha daha ne haber? Neler yaptın bugün? Ne yapayım işte? Pazara gittim, ıspanak aldım, havuç aldım, eve gideceğim, yemek yapacağım. Ben ne yapsam acaba bugün yemek olarak? Dolma mı yapsam ki? Dolma olabilir. Ne dolması yapsam acaba? Bilmiyorum ki. Pazı dolma mı yapsam acaba? Ben de bilmiyorum. Pazı bulabilecek misin güzel? Ay, ay Masha dur, dur lütfen. Lütfen daha değişik, daha eğlenceli bir oyun bulalım. Ben bu oyundan çok sıkıldım. Uf, gerçekten Niloya ben de çok sıkıldım. Ne oynasak, ne yapsak? Ya bir şey söyleyeceğim. Benim periden böyle kağıt bebeklerim vardı. Onlardan bir tanesi şu anda hatta burada yanımda. Aa, ne kadar güzelmiş Masha. Evet, bunu ben yaptım biliyor musun? Aa, ne kadar eğlenceli. Ben de yapabilir miyim? Evet, sana da yapalım. Biz bu perilerle başka bir oyun oynayalım bugün. Tamam tamam, hadi o zaman. Hadi bana peri yapmaya gidelim. Hadi. Niloya, benim perim bu mu olacak böyle? Üstünde hiçbir şey yok ama bunun. Merak etme Masha, bekle. Başlıyorum şimdi yapmaya. Çok güzel yapacağım, bekle. Tamam, hadi bekliyorum. Evet, şimdi önce perimizin kanatlarını bir güzel yapıştıracağız. Evet. Aa, kanatları oldu. Tabii, ne sandın? Şimdi ona çok güzel bir elbise giydireceğiz. Aa, çok güzelmiş Niloya elbisesi. Ay, çok güzel oldu. Elbisesini birazcık süsleyelim, olur mu Masha? Olur. Hadi süsleyelim. Ne yapacağız? Ne koyalım? Bak böyle çiçekler var üstüne yapıştırmak için. İstediğimiz yere yapıştırabiliriz onları. Aa, çok güzel. Hatta kanatlarına da yapıştırabiliriz, sadece elbisesine değil. Aa, o da çok güzel bir fikir. İşte kanatlarına da yapıştırdık. Niloya, bu perinin saçları yok mu? <laughs> Tabii ki var. İşte onun mavi saçları. Aa, tam bir peri kızı gibi. Saçları çok güzel. Saçlarını da koyalım.
Evet. İşte ayakkabılarını giydireceğiz. Ayakkabıları da saçlarıyla aynı renk olsun. Bu birinci ayakkabı. Bu da ikincisi. Saçlarına da tacını koyalım. Ay Niloya, çok teşekkür ederim. Ne kadar eğlenceli bir oyun oynayacağız şimdi. İşte tacını da taktık. Eline de peri kızımızın sihirli değneğini yapıştıracağız şimdi. İşte Masha. Aa, değneğim düştü, bir dakika. İşte bu da senin peri kızın. Burada da benim peri kızım var. Yaşasın. Hadi Niloya oynayalım şimdi. Na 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 na. Bugün acaba hangi baloya gitsek? Bilmiyorum. Nereye gidelim? Biliyor musun? Cinderella'nın çok güzel bir partisi varmış. Ona gidebiliriz. Hem belki kaybolan ayakkabısını da ona teslim edebiliriz. Hatta hiç kaybolmasına izin vermeyiz. Aa, bu çok güzel fikir. Prensle Cinderella'nın birbirlerine bir an önce kavuşmasını biz sağlayabiliriz. Hadi o zaman partiye gidelim, uçalım. Çık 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 çık.